Evet kıymetli Taşacak Bu Deniz takipçileri şu anda telefon bende ve sette sizlere oyuncu arkadaşlarımdan yapım ekibine, prodüksiyondan rejiye kadar yakalayabildiğim herkesle neler yaşıyoruz bunları göstereceğim. Set turumuz başlıyor efendim. efendim. Hızlıca yürüyerek geliyoruz hemen burada. Yakaladığım birisi var, merhaba! Merhabalar! <laughs> nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Her hafta sizi ekran basına bekliyoruz. Teşekkürler! Teşekkürler! Hızlıca bir atlayışla, buyurun! Hoş geldiniz! Hoş bulduk, merhabalar! Nasılsınız efendim? İyiyim, Trabzon'dan katılıyorum. Sizi tanıyalım. Ben <laughs> Zeynep <laughs> Sizleri çok seviyoruz, İyi ki varsınız. Bir tane spoiler versene bize. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Yok canım. Biz ne mi geliyoruz? <laughs> Ama biraz ekmek parası kazanma vakti değil mi? Hemen bir gideyim, hemen geliyorum. Sete biraz... gidip geliyorum. Hande Hanım evet. nasılsınız? Hemen geliyorum. İyiyim efendim sizler nasılsınız? Taşacak bu deniz takipçilerine bir şey söylemek ister misin? Aa, siz çok seviyoruz. Teşekkür ederiz iyi ki varsınız. Biraz yoğun geçiyor o yüzden hızlıca hocadan müsaaden alalım. Hocam iki saniye gelebilir miyiz? Müsaadenizle. <laughs> çok seviyoruz hepinizi. İyi ki bizimlesiniz. Her şey daha güzel olacak umarım. Yoğunsunuz biliyorum ama... E... Şu an hatta kayıttayız galiba. <laughs> Takipçilerimize sevgilerimi iletiyorum. Ratingler çok düşük. Şu anda hiç arzu ettiğim seviyede değil. Bunun yükselmesi lazım. <laughs> Lütfen bir el atalım. Beraber ayaklandıralım diyorum. Sizi gizli geçitlerden geçiriyorum. Buyurun. Seninle Sen... O zaman çok sessiz sizi tanıyalım. Neler yapıyorsunuz? Ben Dilara Makyaj. Abi kamera açsana ben de. Tekneyi bekliyoruz. Bekleriz, Geliriz. Bekleriz abi. Geliriz. Bekleriz abi. Geleceğiz. Uzaklar gelin bakayım buraya. Bakalım daha kimleri yakalayacağız. Şimdi yoğun bir set günü. Trabzon o kadar sıcak ki şansımıza Kasım'ın ortasında yazdan kalma bir hava var. Bakın süt liman harika bir alanda video çekiyoruz. Ve şimdi karavanların olduğu kısma gidiyoruz. Hayır. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Abi. Abi. Şimdi çok kısa bir şey çekiyoruz ama çaya geleceğim. Tamam. Karavanların oraya doğru geçiyoruz artık. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ Abi görüşürüz. Seninle. Sağ ol. Evet. Dizimizin en yakışıklı oyuncusu. Estağfurullah. Çok Oruç cool Firtuna. Buyurun. Burak Yörük. Abi, Abi burada Instagram'da taşacak bu deniz takipçiler için bir set video çekiyoruz evet. ve bunu reels olarak atacağız. Rica Sizi edeceğiz. çok seviyorum. Harikasınız. Yaptığınız şeyleri, tweetleri, editlerin hepsini izliyoruz. Sizi çok kocaman öpüyoruz. Bir tane de spoiler istiyoruz. Spoiler veremeyiz. <laughs> Onu veremiyoruz maalesef. Çok önemli birisini gördüm, Bir saniye. Pardon. Affedersiniz. Pardon. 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 Merhaba. Taşıcak bu deniz Instagram sayfasından geliriz efendim. Öyle mi? Ben Ava. Evet. Eleni karakterini can veriyorum. o kadar. Takipçilerimize bir şey söylemek ister misin? Çok çok onur duyuyorum. Çok güzel sahiplenmişsiniz bizim dizimizi. Bu beni çok mutlu ediyor. Hepinizi de çok seviyorum. Olur. Olur. Olur kızım, harika oldu. <laughs> harika bir insan ya. Şu anda birinci ekipteyiz. Diğer ikinci ekipte çalışan arkadaşlarımız da var. Onlarla birlikte tekrardan böyle vloglar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Sizler için çekmeye devam edeceğiz. Şimdi halk o kadar sahiplendi ki, bizi e, asla yalnız bırakmıyorlar. Şimdi gözlerim yaşlı. Bir yerden geçeceğiz. Eski görev yerim. <laughs> Eleni pansiyon. Biliyorsunuz şu anda yıkıldı. Harabe halde. Geçmişin yıkıldı. Evet bakın duygulandım dikkat ederseniz. Burada ne anlarım geçti. Evet karavanların olduğu kısma geldim ama bugün sizlerle birlikte sette çalışan bütün arkadaşlarımızla hemen hemen muhabbet etmiş olduk. Set vloglarının böyle devamını istiyorsanız sayfamızı takip etmeyi ve dostlarınıza da önermeyi Cuma günü saat 8'de de dizimizi izlemeyi unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.